Merhaba.
Bir fotoğraf rica edebilir miyim?
Tabii.
Teşekkür ederim.
Abi ikinizin arasına gireyim bari de ikiniz de çekin.
Dur ben senin sağına geçeyim. Gel.
Gel abi. Neco, zaten profil
Atma
Kanka biraz sola kayabilir miyiz?
Ee, şey, e, yine reklam yüzüyle, yeni ismiyle Fox T V bizlerle birlikte olacak. Neler söylemek istersiniz geceyle ilgili?
Ee, heyecanlıyım. Setten geliyorum. Apar topar hazırlanıp setten.
Hı hı.
Ee, geldim, heyecanlıyım. Gece için merak ediyorum. Eğleneceğiz.
Bugün Gaddar'ın seti mi vardı?
Böyle. Evet evet.
Aa.
Hatta bir ekip hala da çalışıyor. Ben ikinci ekipteydim. Onu bitirip geldim.
Çok üzüldüm şu an ya. Hem kanalın gecesi var hem size repo vermemişler.
Ee, evet. Biraz yoğun geçen bir bölümde. Ee, o yüzden e, daha çalışıyor ekip arkadaşlar.
Çağatay Bey'in sahneleri var bildiğimiz kadarıyla. Bugün gelemeyecek.
Evet, o çalışıyor birinci ekipte, aynen.
Çok garip olmuş.
Muhtemelen katılamayacaktır herhalde.
Nasıl geçiyor? Nasıl geçiyor çekimler?
Ee, güzel geçiyor. İyi, keyifli. Keyfimiz yerinde. Ee, yorumlar da gayet güzel. Ee, bakalım göreceğiz ilerleyen bölümlerde ne olacak.
Bayağı beğenildi. İlerleyen bölümlerde tabii ki de heyecanın dozu artacaktır ama çok ufak da olsa tüyo verebiliyor musunuz?
Hı hı.
Daha böyle dolu, heyecan dolu mu yoksa daha duygusal mı bölümler geliyor?
Hmm, sanırım ikisi birden de olacak. Hem heyecan dolu hem duygusal sahneleri de bolca olan ama aksiyonu da bol olan bölümler bizi bekliyor aslında.
Hı. Bir an önce yaz gelsin istiyor musunuz mesela artık?
Ay evet, kesinlikle.
Evet.
Ben kesinlikle bir an önce yaz gelsin istiyorum. Böyle bugün güneş vardı ve böyle aşırı iyi uyandım, sete gittim.
Evet.
Şimdi bu gece buradayız falan.
Havaların kötü olması etkiliyor mu seni enerjisel olarak? Mesela bulutlu bir hava görünce eyvah ya falan oluyor mu?
Ee, evet, ben tam o insanım. Güneş varsa inanılmaz mutlu başlıyorum güne, gayet keyifliyim ama biraz hava kötüyse, özellikle yağmurluysa bayağı zor oluyor benim için güne başlamak.
Yazın set araya girdikten sonra işte Bodrum'da ya da Çeşme'de mi göreceğiz peki? Ne var planlarda?
Hiçbir fikrim yok yani, hiç bilmiyorum, bakalım. Ne olursa artık.
Atacağım kendimi. Deniz nerede var? Kum nerede var?
Ne olursa artık. Belki yurt dışı, burada da olurum, yurt dışına da çıkarım falan öyle.
Biz de merakla bekliyoruz. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
İyi eğlenceler.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Sağ olun.